Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğim ve internet dünyasının akıllı cini yani Akinator oynayacağız arkadaşlar. Ona bugün soracağımız sorularla arkadaşlar ters köşe yapacağız ve bildiği şeyleri bile bilemez hale gelecek. Çünkü arkadaşlar bugün sizlerin yorumlara yazdığı, sizlerin merak ettiği şeyleri Akinator'e güzelce sormaya çalışacağız. Bugün yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Evet canlarım ciğerlerim. Şimdi bugün en çok merak ettiğim şeyle başlayacağız Akinator'e. Bir kardeşimiz demiş ki abi Akinator'e her şeye evet cevabı verirsen sana nasıl bir sonuç çıkartacak demişsiniz. Buna bakacağız arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Her şeye evet dersek Akinator'da ne olur onu göreceğiz birazdan. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza bol bol like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu videolarda çok fazla emek var. Sizlerden sadece 2 saniyenizi ayırıp güzelce kanalımıza abone olmanızı ve bol bol like atmanızı istiyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. O zaman yavaştan Akinator gelsin mi arkadaşlar?
Evet.
Gelsin.
Gelsin tabii ki. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi internet dünyasının en akıllı cini olduğunu söylüyor kendisi. Ama o kadar da bence zeki değil. Evet ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Her şeye evet diyeceğimiz için okumaya gerek yok. Her şey evet, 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 evet. Buna da evet, buna da evet. Her şeye evet diyen kişi. Her şeye evet diyen kişi oldum. Aynı zamanda buna da evet diyorum. Evet her şeyi diyen kişiyim. Doğru bildi. Vallahi Akinator çok akıllı. Peki tam tersini sorsak ne olur? Yani her şeye hayır dersem ne olur abi? Bir de ona bakalım. Şimdi her şeye hayır diyorum. Hayır, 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 hayır. Çok hızlı bir şekilde dediğim için arada arkadaşlar oyun da yamuluyor. Evet. Anlaşamayan bir oyuncu her zaman hayır cevabını verir.
Aa,
Evet ama buna da hayır diyeceğim. Devam edelim mi? Hayır. İsmin ne diyor? Hayır diyen kişi diyorum. Ne oldu? Her şey hayır diyen kişi. Evet doğrusu. Bravo, mağlup ettim. We are the champions, my friends. İşte bu be. Arkadaşlar. <laughs> Kübra'cığım. Şimdi senin çok fazla merak ettiğin bir şeye bakıyoruz. Hazır mısın?
hazırım.
Evet bu arada şöyle kameramı da full ekran yapayım güzel bir şekilde arkadaşlar. Sizler için. Geldik Poppy Playtime'daki arkadaşlar player karakterini arayacağız bugün. Sizce bulabilecek mi? Kübra'cığım sence bulabilecek mi?
Bulur ya. Bence bulur yani.
Evet Kübra'cığım bulur diyor. Pratikçim sence bulabilecek mi abi?
Her şeyi biliyormuş, bulsun.
O zaman her şeyi biliyormuş bulsun dedi pratikte.
Görelim.
O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeden güzel bir şekilde Akinator'e sorumuzu soruyoruz. Evet karakterinin yabancı adı var mı? Adı yabancı mı? Yani player'de. Arkadaşlar ne diyeyim?
Yabancı ki.
Yabancı yani evet.
Yabancı.
Evet yabancı. Şarkıcı mı? Hayır değil. Gerçek mi? Hayır oyun karakteri. Kız mı?
Erkek galiba değil mi?
Bilmiyoruz ki ama bunu.
Bilmiyorum, doğru bilmiyorum. Korku türünden mi? Evet, kesinlikle korku türünden. Karakterin sarı mı? Yani gösterilen animasyonlarda evet sarı.
Oha! Evet, nasıl biliyor?
Sarı diyoruz. Sarı diyoruz. Tavşan mı? Hayır değil. Fransız kökenli mi? Değil abi. Nintendo ile bir bağlantısı var mı? Yok abi. Karakterin bir kedi mi? Hayır. Five Nights at Freddy's'ten mi? Hayır değil abi. Karakterin bebek mi? Değil. Karakterin bir oyuncak mı? Hayır.
Değil.
Karakterin kötü mü? Hayır değil. Karakterin insan mı? Ya bildiğimiz kadarıyla insan, evet.
Evet.
Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Doğaüstü güçleri var mı? Hayır yok. Hayır. Karakterin Poppy Playtime'la bağlantısı var mı?
A!
Aha, bulmaya başladı. Evet var tabii ki. Doğru olan şey. Evet, karakterin derisi sarı mı? Yani animasyonlarda öyle gösteriliyor.
O!
Ondan dolayı evet diyeceğiz.
<gasps>
Oo, vallahi buldu.
Vay.
Yes be! Akıllı cin seni.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde, çok hızlı bir şekilde doğru cevabı bizler için verdi. Buna evet diyorum ve Akinatör'ü tebrik ediyorum. Arkadaşlar şimdi geldik ikinci karakterimizi soracağız. İkinci karakterimizde kardeşlerimiz demiş ki abi Poppy Playtime'da daha önceden animasyonlarını yani modlarını izlediğiniz bir bölümde Grandma Long Legs vardı. Abi onu arar mısınız demişsiniz arkadaşlar. Onu arayacağız şimdi hep birlikte. Yani uzun kollu babaanne ya da anneanneyi arayacağız ya da büyük anneyi arayacağız. Hadi o zaman turumuz başlasın. Karakterin erkek mi? Hayır değil abi. Karakterim erkek değil. Karakterin saçları var mı? Var abi. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Karakterin korku türünden mi? Evet. Karakterin bir oyuncak mı? Evet. Karakterin örümceklerle bağlantısı var mı? Evet var abi. Karakterin balık yemekten hoşlanıyor mu? Hayır abi, hoşlanmıyordur herhalde. Bilmiyorum ki.
Yani bilmiyoruz bunu.
Bilmiyorum abi. Karakterin yaşlı mı? Evet. Karakterin Squid Game'de oynadı mı? Hayır oynamadı abi. Karakterin pembe renkte mi? Yani yeşil diye hatırlıyorum. Doğru muyum arkadaşlar?
Evet.
Evet, ondan dolayı hayır diyoruz. Karakterin mor mu? Hayır. Karakterin kadın mı? Evet. Karakterin bir sopası var mı? Onun yoktu galiba ya. Yoktu onun. Hayır diyoruz ondan dolayı. Karakterin yaşlı biri mi? Evet. Karakterin Poppy Playtime'la bağlantısı var mı? Evet. Karakterin Pokemon filminde? Hayır değil. Karakterin böceklerle alakası var mı? Örümcekle bağlantı kurabilir miyiz arkadaşlar?
Yani.
Yani derken evet mi hayır mı?
Emin değilim.
O zaman bilmiyorum diyorum arkadaşlar. Karakterin 10 kişiden fazla üyesi olan... Hayır abi, ne alakası var? Karakterin 7 numaralı form... Hayır. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Karakterin pembe renkli mi? Hayır. Karakterin insan mı? Karakterim hayır insan değil. Karakterin erkek mi? Hayır değil.
Evet. Granny Long Legs demiş. Doğru kabul ediyorum abi. Grandma demiştik ama Granny Long Legs demiş. Doğru abi. Resmini koymamışlar. Ama yine karakteri doğru bir şekilde bildi. Akinatör'den kaçamıyoruz abi. Gerçekten çok akıllı ve zeki bir internet programı yapmışlar adamlar. Helal olsun. Bunu da çok doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde bildi diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Akinatör'de öyle bir şey arayacağız ki hepiniz şok olacaksınız. Akinatör'de Akinatör'ü arayacağız. Herkes hazır mı?
A! Hazırız, çok mantıklı.
Evet.
Hadi arkadaşlar, o zaman bu Akinatör'de Akinator aradığımız için sizlerden bol bol like bekliyoruz. Like atmayı unutmayın deyip hemen boom yaptık ve geçtik. Selam ben Akinator demiş. Evet Akinatör'cüm güzelce oyna diyoruz. Akinatör'de Akinatör'ü arıyoruz abi. Karakterin korku türünden mi? Hayır değil abi. Karakterin kızı mı? Hayır değil. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin bir cin mi? Evet. Karakterin 30 yaşından küçük mü? Hayır değildir herhalde ya. Değildir ya. Karakterin uzaylı arkadaşları yoktur diye düşünüyorum. Karakterin çocuğu var mı? Yok abi.
Bilmiyoruz ki.
Karakterin başbakanı? Hayır. Karakterin büyük kulaklı mı? Evet. Bence büyük ya.
Evet, kepçe biraz. <chuckles>
Karakterin eski Mısır'dan mı? Cin abi. Hani Alaaddin'in sihirli lambası nerede geçiyor abi hikaye? Mısır'da mı geçiyor? Hayır.
Mısır, Bağdat, Mısır. Evet, öyle bir şey.
Ya oranın kültürüne yakın bir şey. Evet diyebiliriz. Evet. Ana, hayır, ne alakası var lan? Karakterin bir çizgi filmde hayır. Karakterin hayır. Karakterin lakabı uzman mı? Değil. Değil. Ben kabul etmiyorum. Uzmansa da ben kabul etmiyorum. Hayır diyeceğim. 40 yaşından küçük mü? Küçük müdür arkadaşlar 40 yaşında?
Yok.
Değildir canım, büyüktür bu.
Bence de değildir ya. Bakalım. Hayır dedik. Karakterin bir animasyondan mı? Hayır değil. Karakterin büyük kulaklı mı? Evet. Karakterin yapay zeka ile uğraştı mı? Evet. Karakteri sivri kulaklı mı? Bakıyorum. Bu sivri sayılır mı arkadaşlar?
Evet.
Ama elf olarak düşünüyor o.
He. Dur, bu niye kulağa taktı abi bugün? Karakterin hiç burun ameliyatı geçirmiş. Geçirsek daha güzel olurdu burnu ama büyük ihtimalle geçirmemiştir. Bilgisayarlarla mı çalışmakta? Evet. Yakın zamanda bir hastalık geçirdi mi? Hayır. Hayır değil. Uzun kulakları var mı? Bilemiyorum abi bunu.
Yok.
Yok diyeceğiz. Hayır diyeceğiz. Bu ne oğlum?
Ne?
Jimbo ne lan?
Cimbone bu galiba. <chuckles>
Oğlum devam edelim. Kendini bulamadı adam. Evet 30 yaşın üstünde abi. Hayır oynamadı. Geleceği bilebiliyor mu? Yani öyle bir söylentisi var ama herhalde bilemiyordur değil mi arkadaşlar? Yok ya.
Yok.
Yok yok.
Evet. Hayır değil. Oğlum hayır değil. Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum lan bu kadar. İki ayağı üzerinde durmakta mı? Hayır değil. Büyücü mü? Değil abi.
Sensin inatçı. Herhalde kendinden bahsediyor. Öyle mi oldu arkadaşlar?
<chuckles> Evet.
Anlamadım ama
<chuckles>
Sensin inatçı cin.
tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Sensin inat.
Kendisini iyi bulmaya çalışır gibi oldu ama ben akinatör cevabını bekliyordum açıkçası. Onu bulamasa da bulmuş, kabul edelim. Hadi öyle kabul edelim hadi. Şey yapmayalım. Çok fazla onu da ezmeyelim yani sonuçta. Evet arkadaşlar, geldik sıradaki karakterimize. Arkadaşlar biliyorsunuz şu sıralarda animasyon filmi sinemada oynayan minyonlar var. Minyonları bulabilecek mi diye Akinator'e soruyoruz. Haydi o zaman boom! Evet, Akinator'e minyonları sorduk. Bakalım bilebilecek mi? Karakteri kız mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakteri savaşıyor mu? Bilen var mı arkadaşlar? Savaşıyor.
Yani
Arada bir savaş yapıyorlar.
Evet diyelim.
evet.
Karakterin bir Japon animesinden mi? Hayır değil. Karakteri süper kahraman filminden oynamış mıydı? Yok. Karakterin çizgi filmden mi? Yani animasyon olarak geçiyor ama çizgi film diyelim mi?
Evet. Diyebiliriz.
Diyelim tabii ki.
Tamam, evet dedik. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin mavi renkte mi? Hayır değil. Karakterin korku türünden mi? Hayır değil abi. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin sarı mı? Evet. Karakterin kötü mü?
Bulacak şimdi.
Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet var. Karakterin hayır. Karakterin bir savaşçı mı? Hayır değil abi. Karakterin Avrupalı mı? Bilmiyorum.
Ne bileyim canım.
Avrupalı galiba.
Karakterin kendi şarkılarını mı yazıyor? Evet, bildiğim kadarıyla şarkıları var abi.
Hı.
Bakalım, suda mı yaşamakta?
Evet.
Hayır. Karakterin tek gözü mü var? Evet.
Oo, vallahi buldu.
Oo, vallahi bildi.
Oha!
Vallahi bildi. Helal olsun.
Ama bir şey diyeceğim. Tek gözü yoktu ki. Sen niye tek gözüne evet dedin?
Hayır bak, tek gözlü olan da var.
Var.
Bak böyle işlerinde.
Çok var.
Bunlar karışık kuruşuk Kübra.
Yani.
Ondan dolayı ben seçmiştim zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu da güzel şekilde bildik. Şimdi sıradaki karakterimize güzel şekilde geçeceğiz. Bakalım sıradaki karakterimiz kimmiş? Yavaştan buradan da ayarlıyorum arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar son zamanlarda ikinci part 2'si yayınlanan Stranger Things dizisinden Eleven'ı arayacağız hep birlikte. Bayağı bir istek gelmiş abi, Eleven'ı arayalım, Eleven'ı arayalım diye. Tamam, hep birlikte güzelce Eleven'ı arıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada diziyi sevenler de like atıp yorumlara yazabilirler. Lütfen spoiler vermeyin. Ben daha part 2'ye başlamadım çünkü. Evet. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin kötü biri mi? Evet falan diyormuşum. Hayır. Karakterin bir oyunda ama hayır. Gerçek hayatta var mı? Yani karakter olarak var ama dizi oyuncusu.
Yok ama
Ondan dolayı ütopik bir şey olduğu için hayır diyeceğiz. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
değil.
Evet. Karakterin Disney kanalı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır değil. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin Japon? Hayır. Karakterin bir kitaptan mı? Hayır. Karakterin daha önceden bir dizi veya filmde oynadı mı? Yani dizi oyuncusu olarak aramıyoruz ama yani dizide bir karakter olduğu için hayır dememiz...
Evet. Evet ama.
Evet diyorum, tamam.
Ama Stranger Things'in birinci, ikinci, üçüncü sezonda kim oynadı?
Karakterin bir diziden mi? Evet. Özel güçleri var mı? Var. İsmi bir sayı mı? Aa, bildi zaten abi ya.
Ya buldu. Vallahi buldu bak.
Buldu ya, buldu ya.
O!
Bu ne demek lan?
Yok. Karakterin en az iki... Lan ne alakası var? Evet doğru. Doğru!
Ha, buldun işte.
Çok hızlı bildi ya.
Vay!
Bir de güzel bir resmini koymuşlar ha.
Bu kadar hızlı Aynen.
<chuckles>
Aynen. Çok doğru söylüyorsun Kübra'cığım. Evet bunu da doğru bil. Abi bugün hepsini biliyor ya. Vallahi hepsini biliyor. Helal olsun. <laughs> Hangisine oy vereceksin diyor. Evet şuna verelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi güzel şekilde yeni karakterimize bakacağız hep birlikte. Arkadaşlar şimdi de hep birlikte ben sinemada iki bölümünde sinemada izledim. Sonic'i arayacağız arkadaşlar. Bakalım Sonic'i bilebilecek mi? Hadi bakalım bum dedik. Karakteri kadın mı? Hayır değil abi. Karakterin insan mı? Hayır değil. Karakterin yürüyebiliyor mu? Yürümek mi? Uçuyor bile. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Evet. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Evet. Filmin sonunda yeni ayakkabılar almıştı.
Evet.
Karakterin mavi renkte mi? Abi biliyor bu ya.
Ha, buldu ya.
Hayır. Karakterin bir kirpi mi?
Kirpi mi? Evet.
Evet. Hayır. Karakterin sivri kulaklı mı? Yani Sonic'in kulaklarını hatırlamıyorum. Hatırlayan varsa cevap verelim abi.
Yok, ben de hatırlamıyorum, galiba değildi.
Sivri kulaklı gibi de olabilir ya. Evet diyeceğim ben buna. Karakterin rengi sarı mı?
Evet.
Hayır değil.
Oha!
Evet bildi ama yani bütün bildiğim filmi kendisine koydu yani.
Vallahi buldu.
Böyle de olmaz. Evet.
<chuckles>
Tamam doğru kabul ediyoruz. Bugün hepsini gerçekten biliyor arkadaşlar. Helal olsun. Hiçbir şey demek istemiyorum. Yine o kazanıyor. Evet şimdi arkadaşlar yine sinemada herhalde ilk günü gideceğim bir filmi karakterini. Yani Thor'u arayacağız hep birlikte. Bakalım Thor'u bulabilecek mi? Evet geldi. Karakterin bir kadın. Hep aynı soruyla başlıyor. Hayır değil. Karakterin insan mı? İnsan demek saygısızlık mı olur ya? Sonuçta
Tabii canım. O hani şey güçlü özel güçleri olan bir yaratık gibi.
süper kahraman olduğu için ama insan ya sonuçta şekli insan olduğu için insan diyeceğiz. Özel güçleri var mı? Var. Karakterin bir maske takıyor mu? Maske değil de miğfer diyelim, ondan dolayı hayır diyorum. Karakterin süper kahraman? Evet. Uçabiliyor mu? Uçuyor, kaçıyor, her şey yapıyor. Hayır. Karakterin hayır. Karakterin hayır. Superman filminde rol almadı abi. Hayır. Karakterin hayal etme? Hayır değil. Marvel çizgi romanlarından biri mi? Evet. Karakterin sarışın mı? Evet. Karakterin gerçekte var mı? Hayır. Karakterin evet. Çekiçle bir ilgisi var.
Ya
Oha.
Oha!
hemen buldu hemen.
Oha, bu kadar hızlı bulacağını bilseydim ya. Maşallah. Vallahi. Akinator ortalığı yakıp yıkıyorsun kardeşim bugün ya. Seni öve öve bitiremiyorum bugün. Evet arkadaşlar, artık geriye kaldı son iki karakter. Son iki karakter kaldı. Şimdi de Joker'i arayacağız. Ben Joker'i çok seviyorum. Ondan dolayı bu bölümde özellikle Joker'i aramak istedim. Bir de resim olarak hangi Joker çıkacak? Çok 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 merak ediyorum. Onun da yakında bir filmi çıkacak arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda çıkar ilk filmini çünkü çok beğenmiştim. Hadi bakalım yavaştan Joker'i bulabilecek miyiz arkadaşlar? Karakterin bir maske mi takıyor? Maske değil, maske yapıyor yüzüne. Ondan dolayı maske takıyor diyebilir miyiz?
Ama evet.
Tamam, evet diyelim.
Evet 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 takıyor gibi oldu.
Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Hayır abi.
Hayır, alakası yok. Örümceklerle bağlantısı var mı? Yok abi. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin korku filminde oynamış mıydı? Hayır. Karakterin bir sinema filminden mi? Evet. Karakterin Batman'le alakası var mı? Evet. Karakterin yaşı sahip? Evet. Karakterin evet. Evet. <laughs>
Oo, çok hızlı.
Ya bunu çat diye buldun ama ya.
Bir de benim sevdiğim Joker'i koymuşlar abi. Hiçbir şey demek istemiyorum. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Akinator bugün bizi çatır çatır 6 soruda bitirdi yani adam. Hiç böyle uzatamadık. Şimdi arkadaşlar çok zor, aşırı derecede zor, aşırı derecede bulması imkansız bir karakter arayacağım. Geçenlerde Kübra Nisa ile birlikte bir parodi çekmiştik. Orada Fak Fako isimli bir karakter vardı arkadaşlar. Onu arayacağız. Bakalım bunu da bulursa hiçbir şey demeyeceğim abi. Eğer ki yoksa arkadaşlar lütfen sizler eklemeyi unutmayın. Evet, yavaştan Kübra'cığım, pratikçiyim başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız tabii.
Hazırız.
Hadi bakalım. Karakterin süper kahraman mı? Hayır değil abi. Karakterin kötü biri mi? Hayır değil abi. Karakterin gerçek hayatta var mı? Var diyebilir miyiz Kübra?
Yani diyoruz.
Emin. <chuckles>
Yok yani. Normalde hayali bir karakter yaptığımız için hayır diyoruz. Karakterin bir çizgi hayır abi. Bacakları var mı? Var. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin okula gitmekte mi? Hayır. Hayır. Karakterin insan mı? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin hayır. Hayır ölmedi. En çok komedilerde mi oynama? Evet. Karakterin çok mu kilolu? Bilmiyorum. Evet. Karakterin uzaylılara karşı savaşmış mıydı? Hayır. Karakterin şişman mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Yani parodideki bir YouTuber olduğu için evet. Hayır. Oyun videosu mu çekiyor? Diyebilir miyiz? Hayır, çekmiyor ya. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Hayır. Karakterin polis veya dedektif mi? Hayır. Karakterin bir iskelet mi? Hayır. Hayır. Ha, büyük lan. Hiç kimse de uyarmıyor ha. Karakterin YouTuber mı? Evet. Yaşlı biri mi? Hayır. Karakterin sinema filminde oynadı mı? Hayır. Karakterin 1000'den fazla abonesi var mı? Var abi. Ödül alıyordu adam sonuçta. Karakterin iş adamı mı? Hayır. Öğrenci rolü oynamakta mı? Hayır. Hayır. Karakterin önü, saçlarının önü sarı mı? Hayır. Karakterin sakalları var mı? Evet. Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin babası? Hayır. Karakterin animasyon yapar mı? Hayır. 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 <laughs> Hayır.
Cin şaşırdı artık.
İki kişiden mi oluşmakta?
<chuckles>
Hayır. Hayır. Evet. Karakterin YouTube kanalı var mı? Var.
Hayır, siyah saçlı değil. Karakterin insan kıyafeti mi giyim? O ne demek lan? Evet. Karakterin komedi, evet. Bilemiyor ya bu. Karakterin iki diziden mi oynamakta? Hayır. Karakterin bir öğretmen mi? Hayır. Karakterin sakalı bıyığı var mı? Evet. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Gerçek adı ile mi tanınıyor? Hayır. Karakterin küfür eder mi? Hayır. Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin bir program sunuyor mu? Hayır. Karakterin YouTube'dan 1 milyondan fazla abonesi var mı? Onun yok. Benim var da. Parodide karakterin yok. Karakterin şu anda 40 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin takma ismi var mı? Evet. Bakalım bulabilecek. Bu son defa verdiğim şans abi bu arada. Hayır. Karakterin müzik yapıyor mu? Evet. Müzik de yaptı. Karakterin gözlük takıyor mu? Hayır. Gerçi bir yerde takıyordu ya. Evet diyeceğim ona. Karakterin bir şarkısı yasaklandı mı? Hayır. Karakterin gitar çalıyor mu? Yani çalarken göstermedik parodideki karakteri. Hayır. Karakterin Kore'den mi ünlü? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin polisiye bir hikaye mi? Hayır. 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 Ünlü bir şarkıcı mı? Hayır. Hayır. Ya oğlum bir tane şarkıda taktı ya. Hayır değil ya.
<chuckles> Bulamadı.
Vallahi bilemedi ya. Girmiyorum ya buna. Girmiyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sizlerden bekliyorum. Bir sonraki bölümde Fak Fako'yu hep birlikte aratacağız. Ondan dolayı arkadaşlar lütfen karakterimizi kaydetmeyi unutmayın. Geldik bir bölümümüzün daha sonuna arkadaşlar. Bugün Akinatör'ü çok ters köşe yapamadık. Lütfen bir sonraki bölüm için böyle sağlam şeyler bulun. Yorumlara yazın arkadaşlar. Onları arayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Akinator bölüm istiyorsanız bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.